Efendim son yıllarda anne babalar çocukların saldırgan ve asabi olduğundan şikayet eder oldu. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre ise bunun nedeni çocukların tükettiği besin maddeleri. Araştırmada gıda boyalı ve suni tatlandırıcılı yiyeceklerden tüketen çocukların saldırganlaştığı saptandı. İşte o araştırmanın ayrıntıları ve uzman tavsiyeleri.
Yedirmemeye çalışıyoruz. Gazlı içecekler içirmemeye çalışıyoruz.
Çocuk ve ergenler üzerinde daha fazla etki gösteriyor. Beyin gelişimi üzerinde olumsuz bir etki yapıyor.
Arkadaşlarına ne görürlerse istiyorlar. Oğlum hiç bırakamıyor. Her gün hemen hemen tüketiyor.
İşte o tüketilen gıda boyalı ve tatlı yiyecekler çocukları daha saldırgan yapıyor.
Özellikle yapay tatlandırıcılar, renklendiriciler içeren gıdalar dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik belirtilerini arttırabiliyor.
Daha çok şımarıklık yapıyorlar biraz çocuklar. Yani biz de gördüğümüzde uyarıyoruz.
Araştırma İngiltere'de yapıldı. Katkı maddesi kullanılan yiyecek ve içecek tüketen çocuklar için tehlike kapıda.
Asitli içecekleri örnek olarak verebiliriz. Yine şeker oranı yüksek gıdaları örnek verebiliriz.
Bu gıdalar çocuklarda konsantrasyonu kaybettiriyor, hiperaktiveye ve saldırganlığa yol açıyor.
Kıpır kıpır olma, sabırsız olma, sıra bekleyememe, acelecilik, dürtüsellik, öfke patlaması gibi davranışları arttırabilmekte.
Ağlasa bile çocuklar hiçbir şekilde tatları yönetmemeye çalışıyoruz.
Çikolata, kola, gazlı içecekler, boyalı yiyecekler. Maalesef çocukları bundan kurtaramıyoruz yani.
Şu an diyete başladığımız için şekeri yüksek çıktı.
Uzmanların çocukların sağlıklı beslenmesi için tavsiyesi de var.
Akdeniz tipi diyetle beslenmeyi öneriyoruz.
Sebze püreleri, meyve püreleri.